Herkese merhabalar. Bu videoda slime yapmayacağım. Hazır yapılmış slime'larımı presleyeceğim. Şu an elimde hazır iki renkli metalik slime'ım var. Ama bir tanesi henüz hazır sayılmaz. Şeffaf simli bir slime'ım vardı. Ona da kırmızı yaldız boya ekleyerek metalik slime yapacağım. Ve tam 3 renkten metalik pres slime yapacağım. Hazırsanız hemen başlıyorum. Önce şeffaf slime'ı renklendireceğim. Diğerleri gibi metalik slime yapacağım. Arkadaşlar görüntü muhteşem. Renkler slime'a tam karışmadan önce bir preslemek istiyorum. Evet, çok güzel görünüyor. Kırmızı yaldız boyamı yoğurarak slime'ı iyice yediriyorum. Evet, slime'ı iyice yoğurdum. Bakın muhteşem güzellikte harika bir renk oldu. Boyayı biraz daha fazla koymam gerekiyordu. Bu kadar da yeterli. Bu renk de güzel. Yani raketin kalkmasına izin vermedi slime çünkü biraz katı olmuş. Onu yumuşatmak için bakın ne ekleyeceğim. Pantene'in yeni çıkardığı saç kremini ekleyeceğim. Çünkü slime'ın biraz daha yumuşak olmasını istiyorum. Bu tıraş köpüğü gibi dezenfektan bir madde değil arkadaşlar. Bu gerçekten krem. Ama köpük krem. Bundan harika bir slime yaptım. Videosunu kanalımda bulabilirsiniz. Evet, tam istediğim gibi. İşte böyle. Slime'ın kıvamı iyice yumuşadı. Demek ki katı slime'larımıza krem ekleyerek biraz daha yumuşatabiliyoruz. Benim oynamamdan sıkılıp da hadi artık presle şunu diyen arkadaşlarımı duyar gibiyim. Evet arkadaşlar, preslemeye başlıyorum.
Evet, sıradaki metalik mavi slime. İşte bu slime'ı biraz önce kırmızı metalik slime'a eklediğim saç kreminden yaptım. Gerçek slime gibi oldu bakın. Ele yapışmıyor ve bıngıl bıngıl. Düzeltiyorum slime'ı ve artık preslemeye başlıyorum.
İşte son slime'ımız. Muhteşem güzellikteki mor slime. Her videoda size bir sorum oluyor arkadaşlar. Evet, yaptığım bu 3 renkteki slime'ların en güzeli sizce hangisiydi? Yani bu metalik slime'lar arasında en çok hangisini beğendiniz? Çok merak ediyorum. Evet, bir soru daha ekleyeceğim. Sizce ben en çok hangi slime beğendim? Önce kendi beğendiğiniz slime'ın rengini yazın. Sonra da benim hangi slime beğendiğimi tahmin edin. Onu yazın. Cevaplarınızı heyecanla bekliyorum. Evet, bu mor slime'la saatlerce oynayabilirim. Muhteşem güzellikte, zaten renk çok güzel. Siz daha önce böyle ses çıkartan bir slime gördünüz mü? Tamam tamam, kızmayın arkadaşlar. Slime'ı düzeltip hemen presliyorum.
Evet arkadaşlar, bu videoda metalik slime'larımı presledim. Çok güzel görüntüler yakaladık. Çıkan sesler muhteşemdi ve size sormuş olduğum iki soru vardı. Cevaplarınızı aşağıya yazın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın.